Herkese merhaba. Bugün yine bir kendin yap projesiyle karşınızdayım. Ama hemen önce hatırlatmalarımı yapmak istiyorum. Velespitnet'in bir tane Instagram hesabı var. O Instagram hesabını takip ederseniz çok mutlu olurum. Aynı zamanda abone ol kutucuğunun yanında yeni eklenen katıl butonumuz var. O butona tıklayarak bütçenize uygun katılma seçeneğiyle kanalıma destek olursanız dediğim gibi çok sevinirim. Bugünkü projemizde birazcık farklı bir konu işleyeceğiz. Atletizm, koşu, spor, bisiklet gibi sporlarla uğraşan herkesin, yarışlara katılan herkesin yaşadığı en büyük problemlerden bir tanesi yıllar içerisinde kazandıkları madalyaları sergileyememek oluyor. Bugünkü projemizde ne yapacağız? Bu gördüğünüz eski projelerden kalmış olan parçalardan bir tane madalya askısı yapımını göstereceğim ben size. Dediğim gibi bu projeyi ben elimde kalan eski malzemelerden değerlendireceğim. Bu ve benzeri projelere ihtiyaç duyan arkadaşlar için videonun açıklamalar kısmına iletişim bilgilerimi ekliyorum. Merak eden arkadaşlar oradan bakabilirler. Aynı zamanda videonun açıklamalar kısmında neden kanalıma katıl butonuna tıklamanız gerektiği ile ilgili küçük bir video linki paylaştım. O videoyu da izlemek isteyebilirsiniz. Bugünkü projemizde daha çok ufak tefek birkaç tane hesap işlemi, birkaç tane delme işlemi, ardından da kaynak işi yapacağız. Ondan sonra güzel bir boya işi, ardından projemizi sonlandırmış olacağız. Gelin şimdi projemize başlayalım isterseniz. Videonun sonunda bu madalya askısıyla beraber başka bir çeşit madalya askısını da göstereceğim size. Videonun sonunda tekrar görüşürüz.
Gördüğünüz gibi projeyi başarılı şekilde tamamladık. Gerçekten çok güzel gözüküyor. Ben bugün evden gelirken size göstermek için birkaç tane evden e, geçen sene iki bin yirmide kazandığım madalyalardan dört beş tane getirdim ve katıldığım çeşitli yarışlardaki göğüs numaraları burada. Videonun başında belirtmiştim size başka bir madalya askısı göstereceğimi. Bu da bir önceki yaptığım madalya askısı projesi. elliye yetmiş ahşap bir tane çerçeve, arkasına su kontraplağı bir arka plan ve yine su kontraplağından yirmi dört tane küçük kare madalyalar bunun üzerine bu şekilde takılıyor ve bu kurdeleler bu küçük platformun arkasına geçirilerek gizleniyor. Dolayısıyla güzel şık duruyor bu da. Bunda yirmi dört tane madalya sergileyebiliyorum. Bunu da evde kullanıyorum. Bu madalya askısının da yapımını merak ediyorsanız yorumlarda belirtin. Eğer yeterli sayıya ulaşırsak bunun da videosunu çekip sizinle paylaşırım. Dediğim gibi aslında bu da basit bir proje. Ama bugün esas ilgilenmek istediğim arkadaş bu başrol kahramanımız. Gelin şimdi bunu duvara asalım. Duvarda güzel duruyor gerçekten. İlk başta şu göğüs numaralarını takalım. Bunlar geçen sene iki bin yirmide benim katıldığım yarışlar, çeşitli yarışlardan aldığım göğüs numaraları. Gerçekten çok güzel oldu. Bu kadar güzel görüneceğini ben de hiç düşünmemiştim. Çok hoş duruyor. Madalyalar çok güzel durdu üstünde. Bir an önce eve götürüp evdeki bütün madalyalarımı bunun üzerine asmak istiyorum. Eminim gören herkesin çok hoşuna gidecektir. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Fikirlerinizi yorum yaparak bana belirtirseniz çok sevinirim. Söyleyecek fazla bir şey kalmadı. Beni yine her zamanki gibi sabırla izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun. Aboneyseniz de abone ol kutucuğunun yanında küçük bir tane çan resmi bulunuyor. O çan resmine tıklayarak bu kanaldan gelen bildirimleri almak istiyorum derseniz beni çok mutlu edersiniz. Aynı zamanda kanalıma destek olmak için katıl butonuna tıklayarak bütçenize uygun ödeme planıyla kanalıma destek olabilirsiniz. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.